Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. beş Eylül tarihi itibariyle şantiyedeyiz serimize devam ediyoruz sayın arkadaşlarım. Ee, en son ne yapmıştık? Bakın kiriş e, taban tahtalarını yerleştiriyorduk. Kolonları e, bitirmiştik. Kolonların kalıplarını bitirmiştik. Kiriş taban tahtalarını yapıyorduk. Ve yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakın yaptığımız teller burada çıkıntıları hala duruyor gördüğünüz gibi. Buradaki e, telleri keseceğiz sayın arkadaşlar. Kestikten sonra da hurdaya vereceğiz. Dediğim gibi hurdanın kilosu da şu an üç lira otuz kuruş. O da az bir para değil. Olabildiğince geri dönüşüm yapmak için bunları toplayıp geri dönüşüme verilecek. Buraların bakın şuranın kalıbını sökmemişiz ama bu tarafın kalıbını sökmüşüz. Bu tarafın kalıbını sökmemiz nedeniyle burası yukarıya doğru devam etmeyecek. Buranınkini de söktük ama şuradaki kuraklas penceremiz falan ortaya çıksın diye pencerelerini şey kalıplarını söktüğümüz yerlere tekrar kirişler için e, dışarıya kanat tahtası e, çakacağız. Yine kirişlerimiz için ilerleyelim. Tellerimiz bunlar. İlerleme seviyemiz de bu. Mesela bakın şuradan bahsedeyim size biraz. Bakın burada kiriş gelmiş böyle dönmüş. Buradan da böyle. Bu kiriş buraya gitmemiş. Hemen bir bakalım. Sayın arkadaşlar bakın proje de bu şekilde arkadaşlar. Kiriş geliyor bu şekilde. Buradan karşıya gitmiyor. Zaten buradan karşıya kolon da yok. Ee, karşısında görüyorsunuz şu kolon. Şurada kolon yok. Buradan karşıya gitmemiş. Burası zaten balkon. Hemen mimari projede göstereyim. Burası balkon. Burası mutfak. Mutfak şuradan şu şekilde delip bir e, duvarda buradan geçmiyor. Bunun altından geçmiyor. Böyle bir kiriş atılmamış. Bunu statik projeyi e, çizen inşaat mühendisi arkadaş belirliyor zaten. Bizim buradaki işimiz sadece uygulama. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tahtalarımı, kiriş taban tahtalarımızı yerleştirmeye. Demiştim ya hani bakın üç buçuk santimetre diye. Zaten normal tahtalardan biraz daha böyle etli olduğunu görürsünüz. Normalleri şunlardı. Bunlar biraz daha kalındı sayın arkadaşlarım. Üstten size görünüyorum. Üstten şu an baktığımızda kirişlerin nerede olduğu falan belli oluyor işte. Ee, zaten mesela oda oda gibi oluyor otomatikman. Kirişler belli edince kendini. Mesela bakın burayı nasıl yapmış. Dikkat ediyor musunuz? Burada yani şuradan şuraya demek ki gidecek bir kiriş var. Ona göre ayarlamış. Kiriş gelecek buradan böyle dolanacağı için mesela burayı daha aşağıya kadar kesmemiş. Anlaşılıyor değil mi? Ee, şuradan şuraya kiriş olacağı için bakın şuraya beş onu falan çakmış kiriş geleceği için. Evet. Bu da işte demir kesme makası sayın arkadaşlar. Küçük bir demir kesme makası. Ama bu tarz ufak tefek kesim işlerinde kullanılıyor. Bakın bunları dolduruyoruz. Büküp şöyle güzelce. Bunlar iade.
Ya, iade değil pardon, bunlar şeye satılacak. Hurdacıya. Bu da bir mıknatıs. Şeyden artık teyipten mi çıktı, nereden çıktıysa o bir tane şeyciden alınmış, bir tane şeyin ucuna takılmış, tahtanın ucuna. Bu işte şey demir malzemeleri çeksin diye, işte çividir, bilmem nedir. Bu daha deminki tel gibi, kalın tel gibi malzemeleri falan kolay, hani sürekli eğil kalk yapmamak için bunun gibi bir şey yapılır sayın arkadaşlarım. Her detayı öğreniyoruz. Artık yavaş yavaş öğrendiğinizi düşünüyorum sayın arkadaşlar bu aşamayı da. Bu aşamayı da öğrendiğinizi düşündüğüm için biraz daha hızlanmak istiyorum. Bu aşamada şöyle bir şey var ama bunun hakkında size biraz bilgi vereyim. Bu aşamada kirişlerin ve kolonların birbirine düzgün çalışması işleminde o arada bir penese işlemi yapılır sayın arkadaşlar. Penese işlemi nedir? Kirişlerin boydan boyunca o akslar veya kirişlerin bittiği noktalarda boydan boyunca bir ip çekilir. Düzgün mü? Hepsi birbirinde doğru düzgün çalışıyor mu diye bakılır. Bu işleme penese denilir. Daha detaylı bir şekilde başka katta da incelemiş, inceledim mi hatırlamıyorum ama bu yapılan işleme penese denir. Bunu falan biz mimarlar, inşaat mühendisleri falan çok bilmeyiz de bunu kalıpçı ustaları iyi bilir penese olayını. Bu kiriş tahtalarının hepsi çakıldıktan sonra, yani bizim bilmemiz gereken şu: kiriş tahtalarının hepsi çakıldıktan sonra boydan boya bir ip çekip kontrol ediyor mu? Yani penese yapıyor mu? Onların birbirine çalışması düzgün mü? Bunu kontrol edilmesi lazım. Artık bakın kanat tahtaları hazırlanıyor plywood malzemeden. İşte kesimle tam bizim bu projemize uygun bir şekilde yine kesim işlemi yapılıyor. Burası hazırlık katıydı. Hazırlıklar yapılıyor. Yağlanmayan tahtalar tekrar yağlanıyor. Hızlı bir şekilde. Heh, bakın penese işlemi. Görüyor musunuz? Oradan çaktı. Ta karşıya kadar gidecek sayın arkadaşlar bu ip. Karşıya kadar gidecek, düzgün çalışıyor mu? Hepsinde bakması lazım. Bizim ilk aks bakma işlemimiz gibi düşünün bu penese işlemine de. Bütün kirişlerin birbiriyle düzgün çalışması lazım. Bakın aldı onu götürüyor. Boylu boyunca çalışması lazım ip. Gördünüz mü? Bir taraftan diğer tarafa kontrolleri sağlanıyor. Yine aynı su terazisi var elinde. Yine söylüyorum arkadaşlarım, bu işlemin adı penese. Yani Google'da falan, yani ben ustalardan öğrendim ama Google'a falan yazdığımda çıkmıyor. Hatta <laughs> çok garip şeyler çıkıyor bunu yazdığımda. Ee, bakın en sona kadar getirdik. Diğer taraftan aldık. En sona kadar getirdik. Bunun kontrolü yapılıyor. Kirişlerin hepsi düzgün mü? Kirişlerin hepsi doğru çalışıyor mu? Penese işlemi budur bakın. Yani gene aynı iple kontrol etme ama adı penese. Evet bakın kirişin iç kanat tahtaları bunlar. İç kanat içerideki kirişlere, dış kanat dışarıdaki kirişleri söyleniyor. İç kanat tahtaları çakılıyor şu an kirişlerin.
Bakın gördünüz mü? İç kanat tahtaları çakılıyor. Şey yapıldıktan sonra, bu penese işlemi yapıldıktan sonra da bir taraftan başka kirişlere penese işlemi yapılıyor da yapıldıktan sonra da hepsine kanat tahtaları çakılacak. Bakın hemen kirişlerin kanat tahtaları çakıldı. Kirişlerin kanat tahtaları çakıldıktan sonra da artık döşeme işlemine e, geçilecek sayın arkadaşlarım. Yavaş yavaş döşeme yapılacak. Orayı tamamen dolanıyor. Bakın tamamen dolandı. Gördünüz mü? Yani kiriş şu iç, şurası kiriş. Şu şurası kiriş. Diğer tarafından da çakılacak. O zaman daha net anlaşılacak. Bakın gördünüz mü? Kirişin taban tahtası, kirişin kanat tahtası bu da. Bu tarafına da çakılacak bundan. Ondan sonra da şu ortalarına döşeme yapılacak. Buraya da dış kanat çakılacak sayın arkadaşlar. Bu çaktı da şu an onun ağzını tutturmak için. Ağzını tutturacak şeyin, kanat tahtalarının. Bu çaktığına da bunlar hep kalıpçı bilgisi ama yani kulağınızda bulunsun, on aşağı. Tamam mı sayın arkadaşlarım? on aşağı diyor. Yani on santim aşağıya çakıyor. Onun üzerine başka tahta çakacak. O on aşağı otuz aşağı mahya muhabbetini birazdan inceleriz. Biraz daha çakma işlemlerini ilerlettikten sonra ustalarımız. Ama artık yavaş yavaş kirişler bitiyor. Kirişlerin penesesi de alındıktan sonra e, tabii bir taraftan kesim işlemi de var. Bu katta dediğim gibi uzun sürer bu işlem ama e, kirişlerin işte bu penesesi alınıyor. Penesesi de alındıktan sonra kanat tahtaları çakılacak. Kanat tahtaları çakınca da artık döşemeye başlanacak. Döş-, bakın kanat tahtasını tak-, çaktıktan sonra bakın bunu ağzına çekiyor. Yine ağız beş önü mantığıyla. Bunlar da bunun ilaveleri sayın arkadaşlar. Ee, bunun artık dayamaları, ilaveleri e, ne denirse bunu havada tutsun, ayakta tutsun, düzgün tutsun diye. Bakın burada yan yana iki tane kiriş geçiyor sayın arkadaşlarım. Merdivenden dolayı. Burada yavaş yavaş e, ortaya çıkıyor sayın arkadaşlarım. Birazdan bakın şunlar mahya. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş bakın buradaki döşeme yapılmaya başlanacak. Gördünüz mü? Orada ortaya çıkardı. Önce bu, bu, bu yönde çekiyor, sonra bu yönde çekiyor, sonra bu yönde çekiyor. Üstüne de zaten döşeme tahtasını çakacak. Buranın döşemesi hallolmuş olacak sayın arkadaşlar. Bir taraftan bakın diğer kirişlerin penese işlemi devam ediyor. <clears throat> Tahtaların hepsini anlatacağım ben size. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakın iş, bu şuraya çakılacak, bu şuraya çakılacak, bu şuraya çakılacak diye şimdiden yerleştirilmiş. Artık penese işlemi bittikten sonra onları direkt kaldırıp kaldırıp çakacaklar.
Buranın da artık döşeme tahtaları geliyor. Direkt döşeme işlemi başlayacak burada da. Sayın arkadaşlarım. Bunlar artık bunun üzerine direkt beton gelecek. Döşeme altı tahtası. Örülüyor. Gördünüz mü? Hızlı ilerliyoruz. Bu şunu da söyleyeyim, öyle bu videoyu artık yavaş yavaş bitireyim sayın arkadaşlarım. Bu e, tahtaların da, tamam mı? Bir üst katta mesela buranın tahtası direkt üst katta aynı yerine çakılacak sayın arkadaşlar. Çünkü projede bir değişiklik yok. Üst katta yine aynı şekilde kirişler, kolonlar ve döşemeler. O yüzden üst katta sayın arkadaşlarım direkt aynı yerine çakılacak. Bunu unutmayın. O yüzden bu tahtalar e, hani bir daha bir daha kesim işlemi, şu işlemi, bu işlemi olmayacak sayın arkadaşlarım. E, yavaş yavaş projemizde ilerliyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlarım. Ve ilk kez bu videodan başlıyorsanız en baştan başlamanızı ve oynatma listesinden takip etmenizi tavsiye ediyorum.